Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birazcık ciddi bir konuyu konuşacağım. Niye sesim biraz böyle kısık ve hasta gibi geliyorsa veya üzgün gibi. Üzgün değilim, merak etmeyin. Böyle sizin hani bütün YouTuber'lar gibi çok duygusal bir tip değilimdir arkadaşlar. Ve şu an YouTube'da sanırım mücadele veren bir kişilerden biri ben olmalıyım. Zaten bir sürü kişi var ve ben de katıldım. Şimdi arkadaşlar, konu şu. Şuna bot kasıyorsunuz. Prim kasıyorsun. Sonra ne bileyim duygusal sömürü yapma falan ya. Ben onu aslında abone toplamak için değil. Veya size kızmak, ağlamak veya duygu sömürüsü yapmak için değil. Şaka karışık, komik, tatlı bir video olmasını istedim arkadaşlar. Mesela eğer gerçek duygu sömürüsü yapsaydım ben böyle tatlı bir poz vermezdim. Şunun tatlılığına bakın, ay <laughs> çok da tatlı yapmışsın ha. İşte böyle bir poz değil. Böyle ağlayan hüngür hüngür. Siz ne biçim insansınız be, insafsızlar falan diye prim kasan bir video oldu. Ama burada çok tatlı bir animasyon var sadece. Yani kısacası arkadaşlar, bir de ben şöyle bir şey, yani bir de şunu söylemek istiyorum. Dün 68'dik, bugün 66'yız. Yani kısacası şunu mu anlatmaya çalışıyorum? Sen çok prim kasıyorsun, git kendini değiştirme diyorsunuz. Değiştiririm bak, bugünden itibaren bak mesela buna da kapak fotoğrafı yapacağım. Bak söz yapacağım. Kapak fotoğrafı da yapacağım buna. Yani ama arkadaşlar şimdi ben şöyle bir şey düşündüm. Şimdi kapak fotoğrafı için de galeriye gitmemiz lazım. Ama o zaman çok şey doluyor yani. Ben her gün de silen bir insan değilim. Genellikle 2 haftada 3 haftada bir galerimi boşaltan biriyim arkadaşlar. Hem bir sürü oyunum da var yani. Şimdi kapak fotoğrafı yapamam belki, şimdi değil de şu anlık değil de. Çünkü şu an çok böyle şey halsiz hissediyorum. Belki öğlene doğru kapak fotoğraflı bir şey yaparım. Şu an hiç onunla uğraşacak halim yok. Çünkü ilk mesela YouTube'da yapsan desem de aynı. CapCut'ta da yapıyorsunuz arkadaşlar. CapCut'ta da yapabiliyoruz. CapCut'ta da yapsam aynı olacak. Çünkü ikisinde de çok uğraşıyorsunuz. CapCut'ta ben birazcık öğrendim gibi ama YouTube'da bayağı uğraşıyorsunuz. Yani şimdi kapak fotoğrafı yapmadığım için özür dilerim. Toca Book kapak fotoğrafı yaptırmadığım için özür dilerim. Ve ben şöyle bir şey duydum arkadaşlar. Ben Tokatuburların, bütün Tokatuburların şeyine giriyormuşsun arkadaşlar. Zararına geliyormuş. Ama ben tam Tokatubur değilim ki.
Yarı toka, yarı gacha, yarı böyle normal animasyonlar. Yarı şey Real, yarı PKX'de, yarı mini, yani her oyunumda bir şeyde oyun bölümümde ne kadar çok oyun varsa onu çekiyorum yani. Biliyorum genellikle Miga ve Toka çekiyorum ama yani öyle yapmayın. Ve arkadaşlar son bir şey söyleyeceğim ama buna şeye sesleniyorum artık. Ne diyek? Zeynep Rana diyek arkadaşlar. Zeynep Rana, sana buradan sesleniyorum. Şunu yanlış anlama. Arkadaşlar bir de ben biliyorsunuz ben yeni bir seri çıkartmıştım. İki tane. İki tane seri çıkartmıştım arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bir tanesi şu seri içecek serisi, yiyecek içecek serisi. Ve her zamanki gibi Zeynep Rana bunu yine kopyalamış. Dün gördüm bir içecek yapıyordu. Yani ama içecek böyle normal yapmıyordu. Bildiğin aynı benzerin benimkini yapıyordu ama benzer önemli değil. Tek yeter ki içeceğimi kopyalamasın arkadaşlar. Yani ama lütfen kabadası anlamayın ve buradaki Toca Aks Jenny ve Zeynep Rana'ya söylüyorum. İkinizden de Jenny, ben bot kasmıyorum. Eğer kasıyorsam yani çok kasıyorsam mesela bot kassam bir primcilik görmüyorum ben şu an yani. Ben bir tane bir yorumun sonuna beğenmeyi, abone olmayı unutmayın yazdığım için bot kasıyorum. Yoksa başka şeyler mi bilmiyorum. Ama bir de prim duygusal sömürüsü de şöyle. Bir de benim iki videomu kopyalamışsın. Ama iki video olduğu için pek sesimi çıkarmıyorum. Zeynep Rana. Ve Zeynep Rana, bunu sakın yanlış anlama. Ben seni kötülemek istemiyorum. Sadece böyle bir şey söylemek istedim. Yani böyleydi arkadaşlar. Benim için şey yok. Yani kısacası şu. Intro için. Biraz özür dilerim, biraz kötü olmuş. İkincisi ben bunu şaka amaçlı sadece bir video gibi yaptım. Bir de adı neydi? Kapak fotoğrafı da yapamadığım için, bir de galeri çok dolu dolduğu için yapamadım. Toca Boca zararlarına gidiyorsam da özür dilerim. Yavaş yavaş kendimi de geliştireceğim. Bu kadar arkadaşlar. Yani duygu sömürüsü yok. Primcilik yok. Bot kasma yok bende arkadaşlar. Kısacası lütfen yorumlara primsin şunu ama ben de canım sıkıldığından değil arkadaşlar.
O yorumlar yani zaten fazlalık oluyordu. Ben de çok aldırmayan biri olduğum için öylesine sildim yani. Yoksa bak bu kız bize dayanamıyor, şunu bunu yapak düşünmeyin yani. Şunu bugün yapak derken buna daha çok kötü yorum yazak, canını sıkak, sonra bize küfür etsin, sonra biz haklı çıkak diye düşünceleriniz varsa onları kafanızdan silin. Neyse arkadaşlar. Bu kadardı video. Yani bu asla duygu sömürüsü değil. Ve bu videoda prim kasmak veya bir konu gibi ya değil. Sadece bir küçük bir duyuru, açıklama videosuydu. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, zil butonunu açmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.